Ramazan'da mukabele sünneti Gaziantep'teki bütün cami ve Kur'an kurslarında yaşatılıyor. Camilerde imamlar ve hafızlar Kur'an-ı Kerim'i sesli olarak okurken mukabeleye katılanlarsa okunan ayetleri takip ediyor. Burası Siirt. Mukabele sünneti Molla İhsan Erdal Kur'an kursunda genç hafızlar tarafından sürdürülüyor. Özellikle çocukların yoğun katılımıyla manevi bir iklim oluştuğu Kur'an kursunda genç hafızların mukabele sünnetini sürdürmesi ayrı bir önem arz ediyor.
وسطا لتكونوا شهداء.
Peygamber sünneti mukabele geleneğini bu sene genç hafızların devraldığını ifade eden Molla İhsan Erdal, Kur'an kursu yöneticisi Necmettin Çiçek, genç hafızların asırlık geleneği devam ettirdiğini söyledi.
Rabbimize hamdolsun bu Ramazan ayında da biz gençlerimizle böyle bir program icra ettik. Dedik ki mahallemizde halka açık mukabele geleneğini sürdürüyoruz. Mukabeleyi hafızlar okuyorlar, biz dinliyoruz. Biz onlara abilik, hocalık yapıyoruz. Mukabeleyi hamdolsun hafızlarımız okuyorlar.
Fırıncılar Ramazan ayında halkın ekmek ve pide ihtiyacını karşılamak için yoğun bir mesai harcıyor. 300 dereceyi bulan sıcaklığının önünde oruçlu olarak çalışan fırıncılar büyük bir imtihan veriyor. Fırıncılar Allah'ın yardımıyla oruçlarını tuttuklarını dile getiriyor.
Ramazan ayındayız. Bereketli bir aydır. Zordur ama yani kendi kazancımızı kendimiz elde ediyoruz çok şükür. Orucumuzu tutuyoruz, namazımızı kılıyoruz. 400 derecelik sıcaklığın önündedir ama çok şükür yine namazımızdan da orucumuzdan çalışmamızda kendimizi eksik bırakmıyoruz abi.
Elhamdülillah çok şükür hem manevi iklimden haz duyuyoruz hem de işimizin çabalasını çaba gösteriyoruz bundan.
Nevşehir'de Çiçekli Camii İmam Hatibi Ahmet Aydemir, hayırseverlerin desteğiyle caminin bir bölümünde oluşturduğu Vefa Çarşısı'nda veren elle alan eli buluşturuyor. İmam Ahmet Aydemir her ihtiyaç sahibi ailenin 1500 liralık ürün alabildiğini dile getiriyor. Bosna Hersek'in Ramazan geleneği Kadınlar Mukabelesi asırlardır sürüyor. Farklı şehirlerde Ramazan'ın her günü vakit namazının ardından bir cüz okuyan kadınlar bayram arefesinde de dua edip hatim indiriyor. Bu görüntüler de Pakistan'dan.
Pakistan'ın Peşaver kentinde yaşayan Müslümanlar iftarlarını camilerde kurulan sofralarda yaptı. Cami havlusundaki iftar sofrası güzel görüntüler oluşturdu. Ürdün'de salgının etkisinde geçen son iki Ramazan'ın ardından bu yıl Covid-19 tedbirlerin gevşetilmesiyle Ramazan süsleri ve kandillere rağbet yeniden arttı. Ürdünlülerin önceki yıllara oranla Ramazan süslerinin satıldığı çarşılarda yoğunluk oluşturduğu görüldü. Şu mübarek Ramazan ayında iftar vaktinde böylesi günleri çok özledik. Tıpkı Geçit köyünde olduğu gibi. Bakmayın köyün isminin Geçit olduğuna. İftar vakti yolunuz oraya düşmüşse iftarınızı açmadan size geçit yok.
Erzurum'dan geliyoruz, Ankara'ya gidiyoruz. Tır şoförüyüz. İşte iftar saati tam buraya denk gelince bunlar arkadaşların orada iftar davet yazısını gördük. Şimdi buraya bir uğrayalım, bir sohbet edelim hem de iftarımızı açalım dedim.
Gümüşhane Bayburt arasında yer alan Geçit köyünde her Ramazan ayında iftar yemeği ikram ediliyor. Köy muhtarı Hayri Osmanoğlu yıllardır iftar programını düzenlediklerini ifade etti.
2 senedir pandemiden dolayı buna ara verdik. Bu da çok bir üzücü, burada bir gariplik hissettik. Köyümüz ileri şenlik ortamına alıştığımız bir ortamda bir hüzün oldu yani.
Yoldan geçen yolcular da bu hayırlı gelenekten memnun olduklarını dile getirdiler. Ramazan ayı nedeniyle indirim kampanyası yaparak örnek olan esnaf takdir topluyor. Batman'da inşaat malzemesi satan bir esnaf Ramazan ayına özel indirim yapma kararı aldı. İşyeri işletmecisi Mehmet Şirin Bağrıyanık, İlka muhabirine yaptığı açıklamada Ramazan ayı boyunca inşaat malzemeleri fiyatlarına indirim uygulayacağını söyledi.
Yılbaşı oluyor, kampanya yapıyor. Anneler Günü oluyor, kampanya yapıyor. Yani niye bir mübarek Ramazan, mübarek günde, mübarek insanların faydalanabileceği şekilde indirimler yapılmasın ki, kampanyalar yapılmasın ki?
Yaptığı kampanyayla bir nebze de olsa inşaat malzemesi ihtiyacı olanlara katkısının olmasını istediğini belirten Bağrıyanık, indirim kararının tüm esnafa örnek olması temennisinde bulundu.